Kilo vermek kimimiz için yıllardır süren bir mücadele, kimimiz için dönemsel bir ihtiyaç, kimimiz içinse sağlıklı yaşama atılan ilk adım. Günümüzde diyet listeleri, mucize kürler ve kısa sürede zayıflama vaatleri her yerde var. Ancak çoğu insan artık şunu çok iyi biliyor. Kalıcı kilo vermek, bedeni kandırarak değil, onu anlayarak mümkün. İşte tam bu noktada son yıllarda adını sıkça duyduğunuz doğal besinlerden biri öne çıkmaktadır. Chia tohumu. Peki nasıl vereceğiz? Chia tohumu gerçekten kilo verdirir mi? Kimler için uygundur? Kimler dikkatli kullanmalı? Kilo neden oluşur ve sadece bir tohumla zayıflamak mümkün mü? Gelin bu soruların cevabını birlikte arayalım. Öncelikle şunu bilmekte fayda var. Kilo neden oluşur? Kilo alımı çoğu zaman tek bir nedene bağlı değildir. Genellikle birden fazla faktörü vardır. Öncelikle dengesiz beslenme, hazır gıdalar, rafine şeker, beyaz un ve aşırı yağlı yiyecekler vücutta yağ olarak depolanır. Hareketsiz yaşam, gün boyu oturmak, yeterince hareket etmemek metabolizmayı yavaşlatır. Duygusal yeme, stres, üzüntü, yalnızlık ve hatta mutluluk anlarında bilinçsizce yemek yemek kilo artışına yol açar. Hormonal dengesizlikler, tiroid problemleri, insülin direnci gibi durumlar kilo alımını kolaylaştırır. Yetersiz uyku, az uyumak açlık hormonlarını artırır ve daha fazla yeme isteği doğurur. Bu nedenle kilo vermek sadece az yemek meselesi değil, doğru besinleri doğru zamanda ve doğru şekilde tüketmekle ilgili. Ve gelelim chia tohumuna. Öncelikle chia tohumu nedir? Chia tohumu Orta ve Güney Amerika kökenli, küçük ama besin değeri oldukça yüksek bir tohumdur. Görünüşü sade olsa da içerdiği lif, protein, omega üç yağ asitleri ve mineraller sayesinde adeta bir doğal destek deposudur. Özellikle suyla temas ettiğinde şişerek jel kıvamına gelmesi onu kilo kontrolünde önemli bir besin haline getirir. Peki, chia tohumu kilo vermeye nasıl yardımcı olur? Chia tohumunun kilo verme süresindeki etkisi yağ yakıcı olmasından değil, doğru şekilde kullanıldığında iştahı ve yeme düzenini dengelemesinden kaynaklanır. Öncelikle uzun süre tok tutar. Chia tohumu lif açısından oldukça zengindir. Suyla birleştiğinde hacmi artar ve mideyi doldurur. Bu da daha uzun süre tok kalmanıza yardımcı olur. İkincisi, ani açlık krizlerini azaltır. Kan şekerinin hızlı yükselip düşmesini engelleyerek tatlı ve abur cubur isteğini azaltabilir. Metabolizmayı destekler. İçerdiği protein ve sağlıklı yağlar metabolizmanın daha dengeli çalışmasına katkı sağlar. Sindirimi düzenler. Bağırsak hareketlerini destekleyerek kabızlık gibi sorunların önüne geçer. Düzenli çalışan bir sindirim sistemi kilo kontrolünde büyük avantaj sağlar.
Peki kimler chia tohumu kullanırsa kilo verebilir? Chia tohumu herkes için sihirli bir çözüm değil. Ancak bazı kişiler için oldukça faydalı. Sık acıkan ve porsiyon kontrolü yapmakta zorlananlar, diyet yaparken çabuk yorulan ve açlık krizleri yaşayanlar, tatlı isteği yoğun olanlar, bağırsak tembelliği yaşayanlar, sağlıklı beslenmeye destek arayanlar. Bu kişiler chia tohumunu doğru miktarda ve düzenli bir beslenme planı içinde kullandığında kilo verme sürecini daha rahat yönetir. Peki kimler dikkatli kullanmalı? Her doğal ürün gibi chia tohumu da bilinçsizce kullanıldığında sorun oluşturabilir. Peki nasıl sorunlar oluşur? Mide ve bağırsak hassasiyeti olanlar bunu kullanırken dikkatli olsun. Tiroid hastaları, kan sulandırıcı ilaç kullananlar, hamile ve emziren kadınlar. Bu grupların chia tohumu kullanmadan önce mutlaka bir uzmana danışması şart. Ve şimdi gelelim chia tohumunun faydalarına. Chia tohumu sadece kilo vermek için değil, genel sağlık açısından pek çok faydası vardır. Kalp sağlığını destekler, omega üç sayesinde beyin fonksiyonlarına katkı sağlar, enerji seviyesini dengeler, kas kaybını önlemeye yardımcı olur, cilt sağlığını destekler, bağışıklık sistemini güçlendirir. Chia tohumunun zararı var mı? Aşırı tüketildiğinde veya yanlış kullanıldığında bazı olumsuz etkileri vardır. Fazla lif nedeniyle şişkinlik ve gaz. Yeterince sıvı alınmazsa kabızlık. Çiğ ve kuru halde fazla tüketilirse boğazda şişme riski. Bu yüzden chia tohumu mutlaka sıvıyla bekletilerek ve ölçülü şekilde tüketilmesi önemli. Evet, chia tohumu nasıl kullanılır? Şimdi bunun tarifini vermek istiyoruz. En yaygın ve güvenli kullanım şekli şöyle. Bir bardak su veya süt içerisine bir tatlı kaşığı chia tohumu ekleyin. En az on beş yirmi dakika, tercihen birkaç saat bekletin. Sabah aç karnınıza veya ara öğün olarak kullanabilirsiniz. Yoğurt, smoothie, salata ve yulafla birlikte de kullanabilirsiniz. Kilo almamak için sadece chia tohumu yeterli mi? Hayır. En önemli noktası burası. Chia tohumu destektir. Temel çözüm değildir. Kilo almamak içinse düzenli ve dengeli beslenmeniz önemli. Günlük hareketlerinizi artırın. Yeterli su için. Uykuyu ihmal etmeyin, stresi yönetmeyi mutlaka öğrenin. Ve şimdi sizlere önemli bir tarif vereceğiz. Chia kür tarifi. Kilo vermeye çok yardımcı. Bu kür hızlı zayıflatır gibi iddialardan uzaktır. İştah kontrolü, ödem atımı ve metabolizma desteği üzerinde kuruludur. Düzenli ve doğru kullanıldığında kilo verme sürecini ciddi anlamda kolaylaştırır. Peki bu neyle karıştırılarak yapılan bir kür? Chia, limon ve tarçın kür tarifi. Bunun için ihtiyacımız olan malzemeler: bir su bardağı ılık su, bir tatlı kaşığı chia tohumu, yarım limon suyu, bir çubuk tarçın veya bir çay kaşığının ucu kadar toz tarçın.
Hazırlanışı ise şöyle. Ilık suyun içerisine chia tohumunu ekleyin. Karıştırın ve en az yirmi otuz dakika bekleyin. Zamanınız varsa bir iki saat daha iyi. Chia tohumları jel kıvamına geldiğinde limon suyunu içine ekleyin. Son olarak tarçını ilave edin ve tekrar karıştırın. Kürünüz içime hazır. Peki ne zaman içeceğiz? Sabah aç karnınıza veya akşam yemeğinden bir iki saat önce. Günde bir bardak yeterli. Fazlası fayda değil, aksine rahatsızlık verebilir. Peki bu kürümüz ne işe yarar diye soracak olursanız, uzun süre tokluk hissi sağlar. Tatlı ve atıştırma isteğinizi azaltır, ödem atımına yardımcı olur, sindirimi destekler ve kan şekerini daha dengeli tutmaya katkı sağlar. Özellikle akşam saatlerinde kontrolsüz yeme alışkanlığı olanlar için de oldukça etkili. Peki kimler dikkat etmeli? Mide hassasiyeti olanlar, tiroid problemi yaşayanlar, hamile ve emzirenler ve düzenli ilaç kullananlar. Kaç gün uygulamamız gerekiyor? yedi gün uygulayıp üç gün ara verin. En fazla yirmi bir gün düzenli kullanın. Sonrasında mutlaka ara verin. Unutmayın, kürler, destekler, alışkanlık haline getirmeyin. Burada küçük ama önemli bir hatırlatma yapmak istiyoruz. Bu kür tek başına kilo verdirmez. Şekerli içecekleri azalttığınızda, akşam yemeklerini hafiflettiğinde, gün içinde biraz fazla hareket ettiğinizde etkisini çok daha net hissedebilirsiniz. Evet, sonuç ne? Chia tohumu kilo vermek yolculuğunda tek başına mucize yaratmaz ama doğru beslenme ve yaşam tarzıyla birleştiğinde süreci kolaylaştırır. Önemli olan hızlı sonuç beklentisiyle değil, sağlıklı ve sürdürülebilir bir hedefle yola çıkmalıdır. Unutmayın, kalıcı kilo vermek bedeninize savaş açmak değil, onu anlamayı öğrenmektir. Chia tohumu da bu anlayışta sana eşlik edebilecek doğal bir yardımcı. Videomuzun başkalarına yarar sağlayabilmesi için lütfen beğenerek paylaşmayı ve yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.